Futbol dünyası şok bir ölüm haberiyle sarsıldı.
Everything went very well with his family, the proposal, everything was what he wanted to hear.
Hatayspor'un eski oyuncusu Iron Boupendza'nın hayatını kaybettiği öğrenildi. Ülkemizde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Hatayspor'da forma giyen yirmi sekiz yaşındaki oyuncu, Çin'de yaşadığı evde kardeşiyle tartıştıktan sonra on birinci kattan düşerek öldü. Çinli yetkililer Boupendza'nın ölümüyle ilgili soruşturma başlattı. Ölüm nedeni olarak intihar ihtimali üzerinde duruluyor. Hatayspor resmi internet sitesi üzerinden başsağlığı mesajı yayınladı.
His aunt and I director. He's a sportive director.
Hatayspor'un açıklamasında Iron Boupendza'nın vefatını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız.
Uh, I have my decision directly. I speak with my uh, uh, my club director. Uh,
Başta ailesi ve sevenlerine, Zhejiang takımına ve camiamıza başsağlığı diliyoruz.
Everything went very well with his family, the proposal, everything was what he wanted to hear, and being with
Huzur içinde uyu kral denildi. Gabon Futbol Federasyonu da yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun Çin'de hayatını kaybettiğini duyurdu. Rapid Bükreş'te birlikte çalıştığı Boupendza için teknik direktör Marius Sumudica duygularını paylaştı. Rumen çalıştırıcı, büyük bir darbe oldu benim için. Iron benim çocuğum gibiydi. Oğlumla aynı gün, aynı ay ve aynı yılda doğmuştu.
Began training here at N H T C on Sunday and is available for selection Wednesday night in New York.
Gözyaşlarımı tutamıyorum. Kelimeler kifayetsiz ifadelerini kullandı. Hatayspor formasıyla gol kralı olan Iron Boupendza otuz sekiz maçta yirmi iki gol atıp bir de asist yapmıştı.
No matter when he makes his debut for F C Cincinnati,
His aunt and I the director.
yirmi sekiz yaşındaki oyuncu Türkiye kariyerinden sonra Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Romanya takımlarında forma giydi.
He's a sportive director. Uh, I have my decision directly. I speak with my uh, uh, my club director.
Son olarak Çin'in Zhejiang ekibinde
Uh,
Everything went very well with his family.
oynuyordu.